Rahat ol. Hükmün son sahibi olarak tarihe geçeceksin. Nasılsın Alemdar? Epey oldu seninle görüşmeyeli. Özlemişim.
Sen de benim karşıma çıkacak yürek olmadığı için maalesef hep telefonda konuşuyoruz Poyraz.
Alemdar. 15 yıldır içerideydim. Teknolojiyi yakalamaya çalışıyorum. Dünya çok değişmiş. Biraz müsaade et de ben de ayak uydurayım.
Elini çabuk tut. Biraz sonra yapacaklarımı görünce ayakların titreyecek.
Alemdar, ben iyi haber vermeyi pek sevmem. Ama Faruk Bey hemen ölmeyecek. Daha epey ömrü var. Sağ olsun doktoru bize teslim etmek için Faruk Bey'i biraz hırpaladı. Gelelim irrite olacağın habere.
Araz'ı alıp bana Faruk Bey'i vermeyi mi teklif edeceksin?
Sana son günlerde yaşattığım aksiyon yaramış. Kafan çalışmaya başladı.
Bana Faruk Bey'i göster.
Alemdar, nihayet gerçekleri görmeye başladın.
Polat, sakın benim hayatım için pazarlık etme.
Bakalım pazarlıkta nasılsın? Benim elimde heyet var, senin elinde Aras. Bana sorarsan bir Aras, bütün heyete bedel. Bakalım sen ne diyorsun?
Pazarlık yaparken kozlarını erken öne sürüyorsun Poyraz.
Ben de böyle, elim güçlü ondan.
Haklısın, elin güçlü. Faruk Bey benim için çok önemli.
Alemdar, takası nerede yapıyoruz onu konuşalım.
Aras seni çok özlemiş. Bir görmek istiyor. Değil mi Aras?
Alemdar çok düşüncelisin. Biz takastan sonra Araz'la uzun uzun hasret gideririz.
Bence bu fırsatı geri çevirme. Sonra çok üzüleceksin.
Polat Alemdar'ı daha fazla yalvartma Poyraz. Ben bile bu halde Polat için üzülmeye başladım.
Aras. Alemdar'ın bizden öğrenecek daha çok şeyi var.
Hakkımda biraz bir şeyler öğrendin ama Şu anda senin için en önemli olan şeyi öğrenememişsin. Şimdi öğreneceksin. Aklına kurşun gibi saplayacağım.
Neymiş Alemdar? Çok merak ettim.
Sen sen ol. Bir daha benimle pazarlık yapma.